Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü video aslında bir önceki yayınladığımız videonun devamı niteliğinde. Çimlendirme yapmıştık arkadaşlar. Çimlendirme ile alakalı inanın güzel detaylı bir video çektik. Eğer o videomuzu izlemediyseniz de bir önceki videoya bakarak oradan videomuzu izleyebilirsiniz. Dostlar şimdi çimlendirme yaptık. Güzelce yumurtamızı haşladık. Havucumuzu rendeleyeceğiz. Kuşlarımızı eşledik. Arkadaşlar şimdi kuşlarımıza haftada üç gün mama vermemiz gerekiyor. Çünkü onlar hem mama yerken birbirlerine aşık olacaklar. Hem mama yerken etkileşimleri artacak. Yani birçok sebepler olacak arkadaşlar. O yüzden üç gün mama vereceğiz haftada en az. Ee, yavru döneminde de her gün mama verebilirsiniz. İşte yumurta döneminde, yavru döneminde mama verilmez diyenler, onlara selamlarımı iletiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki kontrollü ne verdiğinizi bilin. O önemli arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Yaptığımız çimlendirmeleri şimdi artık karıştırma vakti geldi. Güzelce şöyle koyalım. Bayağı da oldu maşallah. Bu kadar çimlendirme ne işe yarayacak? Bu kadar leğende yapıyoruz. Bütün hayvanlarımıza vereceğiz. Dostlar şimdi buna ben ilk önce şöyle hemen göstereyim. Berovit B koyacağım. Sıvı olarak. Yani çünkü bu nemli bir ürün. Nemli ürünlere nemli vitaminler verebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bunun dışında yine nemli olarak Natrenbird sıvı probiyotik vereceğiz. Ben onları güzelce katkısını yapayım. Berovit B'mizi döktük. Havucumuzu rendeledik. Güzelce bir yine sıvı ürünü sıvı ürünlerle karıştıracağız. Arkadaşlar bunun içine bir miktar maydanoz, bir miktar nane ve bir miktar da dereotu rendeleyeceğiz. Ve buraya ve son olarak yani bir miktar Röfright'ın E elli Taubenfit ürününü ekleyeceğiz. Yani kızıştırıcı. Biliyorsunuz e, sularında beş gün Fertivit verdik. Bunu videolarda ara ara söyledim. E, Fertivit artık bitti. Bunu haftada bir kez vereceğiz Fertivit'i sularında. Ama mamaya artık takviyelerimizi yapacağız sıvı olarak. Onu da belirteyim. Şimdi nanemizi, dereotumuzu ve maydanozumuzu koyup e, katı ürünlerimize geçelim. Yeşilliklerimizi güzelce doğradık ve onu da karıştırıyoruz.
Yine buraya bir tutam arkadaşlar mısır. Hazır konserve mısırlar. Tukaş'ınki de olur, Burcu da olur, hiç fark etmez. Bunu güzelce yıkayacağız. Bunu da içine katacağız. Mısırımızı da kattık. Biraz da ağzımıza attık. Güzel, lezzetli. Evet. Dostlar, sıvı ürünümüz bitti. Ona ek olarak ablam burada yumurtamızı rendeledi. Yumurtalarımız en az on beş dakika pişecek ve bir on dakikada dinlenecek arkadaşlar. Şimdi bu karışım tamam. Buna bir de arkadaşlar mama ve mamaya katılan toz ürünler var. Onları uygulayacağız. Onu da kendi arasında kombin yapıp sonra birbirleriyle birleştireceğiz. Ortaya güzel bir sonuç çıkacak. Biliyorsunuz mama konusunda hassasım. Hayvanlarıma kendi yiyemeyeceğim şeyleri vermeyeceğim. Vermiyorum. Onu da sizlere buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Katı ürünlerimiz gördüğünüz gibi birazdan tek tek sayacağım. En altta mamamız var. Şöyle göstereyim. Bakın. Onun üstünde Verselega'nın sağlık tohumu var. Onun hemen önünde Verselega'nın Kalsilüksü var. Onun hemen yanında bizim sizlere gururla sunduğumuz süper tohum karışımımız var arkadaşlar. Onun hemen yine yanında Verselega'nın OptiBreed ürünü var. Mamadan tam faydalanmayı sağlar, onu da söyleyeyim. Onun yanında grit kum var. Burada arkadaşlar sarımsak tozu var. Burada da Dosto Oregano var arkadaşlar. Şu da kekiğimiz. Nane koymadık, taze nane olduğu için. Şu da arkadaşlar Spirulina Mikro arkadaşlar. Bu da G R Mikro'nun kardeşi ama Spirulina deniz yosunuyla kaplanmış şekilde. Bunları şimdi birbirine karıştıracağız ve en son mamamıza katacağız. Dostlar ürünlerimizi birbirine karıştırdık. Şimdi buradaki işlemi size göstereceğim. Ablam da yardım edecek bana kamerada. Şöyle güzelce bir tutam dökeceğiz arkadaşlar. Bunu önce bir karıştıracağız. Şu an buradaki o güzel kokuyu inanın hissetmenizi isterdim. Muazzam bir koku oldu. İşte nane, dereotu, maydanoz. Zaten Dosto Oregano başlı başına bir ürün. Onu zaten bizden alıp kullanan arkadaşlarımız da bilirler. Mamaya ahenk katıyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bu mamamızın birazcık birbirine emilim yapması lazım. Sonrasında da yumurtamızı katacağız arkadaşlar. Mamamız hazır olacak. Onu da sizlere gösterelim. Yumurtamızı da mamamıza ekledik. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Güzelce şöyle yayarak, topaklaştırmadan altını da üstüne getiriyoruz bölgesel olarak. Bu arada yumurtanızın taze olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eğer yumurtanız bayatsa, yani uzun süreli beklemişse hayvanlarınızda hastalığa neden olabilir. Yumurtalı mamalarda önlerinde aşırı fazla bekletme olmaz arkadaşlar. Yumurtalı mamaları önlerine koyarsınız. üç dört saat sonra almanız gerekir. Kışın da bunu altı yedi saate çıkartabilirsiniz. O bile fazla aslında. Hani içerinin sıcaklığına bağlı. Ama şu an ortam yirmi iki yirmi üç derecelerde ve bu seviyelerde bir üç dört saat durabilir. Yazın bunu iki üç saate kadar indirebilirsiniz. Çok sıcaklarda belirtmiş olayım. Şöyle mamamıza güzelce bir yaklaşalım. Mamamızın son hali bu arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı oluyordur bu içerikler. Emek veriyoruz, vakit harcıyoruz arkadaşlar. Sizler de emeğimizin karşılığı olarak videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz sevinirim. Bunun dışında mama ile alakalı içeriklerimizi, ürünlerimizi arkadaşlar WhatsApp katalog kısmından ulaşıp sepet oluşturup bizden temin edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi kuşlarımıza mamamızı servis edelim ve kuşlarımızı şöyle bir yakından inceleyelim. Mamamızı kuşlarımıza servis ettik arkadaşlar. Burada bebeğimiz kalmadı. Şurada altyapımız var arkadaşlar. Bu altyapıdaki çocuklar mama yemeye alışkınlar ve şu anda çimlendirmeleri seve seve yiyorlar. Yine altyapıdan kızlarımız var. Ve kafeslerimize geçelim.
Evet, burada da tek tek göstereceğim. Arkadaşlar, mamada esas olan bir ilen mamayı kuşlara yedirtmeye çalışmayın. Kuşlar yiyebileceği kadar yer. Yani siz onların önüne üç kaşık da koysanız bir kaşık yerler. Bir kaşık da koysanız bir kaşık yerler. Fazla fazla koyup benim kuşlarım mamayı tüketmiyor diye endişeye kapılmayın. Çünkü hayvanlar yiyebileceği kadar, kapasitesi kadar yiyorlar. Onu sizlere söyleyelim. Mama olarak biliyorsunuz Beautiful Food Mama'nın satış noktasıyız, bayisiyiz. Bunun dışında Verselega, Pietta bu arada İtalyan markası ve Cede Mama'nın da satış noktasıyız. Onu belirteyim. Hepsini de kullanıyorum. Dönemsel olarak kullanıyorum. Birbirleriyle harmanlama da yapabiliyorum. Özellikle Beautiful'da Best Mama ile Kutlu Ballı Polenli Mama'yı birbirine karıştırıyorum. Çok iyi üreticiler yine bu mamaları kullanıyor arkadaşlar. Ee, iyi olan mamaları sizlere sunuyoruz. Videomun sonunda şunu bir kez daha söylemek istiyorum sizlere. Kullanmadığım bir ürünü sizlere satarak e, ah almak istemem. Kullandığım ürünleri de sizlere satarak gururla satar ve çok şükür mutluluğunda yaşarım. Onu belirtmiş olayım. E, hiçbir markayı da ön plana çıkartmıyorum. Onu da söyleyelim. Evet dostlar, kuşlarımız mamalarını güzel güzel yiyorlar. Tabi işlemelerde yüzde seksen oranında tutmuş durumda. Tutmayanlar da var. Onlar birbirlerine çok fazla yaklaşmıyor tabii ki. Ama zaman, sabır. Ee, burada eşlemeyle alakalı da videonun sonunda şunu ileteyim. Hemen olacak, hemen üreyecekler diye bir kaydı yok arkadaşlar. Hayvanlar kendilerini ne zaman hazır hissederse o zaman üreyeceklerdir. Onu bir kez daha belirtmiş olayım. Yani siz istediğiniz için değil, onlar istediği için yavru yumurta oluşur, belirtmiş olalım. Dostlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Dün çimlendirme yaptığımız videoyu izleyebilirsiniz veya bir önceki gün, yani bir önceki videodan bahsediyorum. İzleyebilirsiniz veya bu video bittiğinde orada çıkacak, onu da belirtmiş olayım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz de seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.